Selam, ben Akanji. Bugün sizlere nasıl Kakashi olunur onu göstereceğim. Birinci adımımız önce karakterimizin tipini ayarlamak. Şimdi seçeceğimiz saç stili direkt Kakashi'nin saç stili burada. Bembeyaz bir saç yapıyorum. Çok fazla beyaz oldu sanki. Şu güzel gibi. Şimdi göz stilimiz direkt olarak bu. Gözünde bir tane gözünde çizik var. Bunu seçiyoruz. Göz rengini geçiyoruz. Herhangi bir kıyafete de seçsek olur. Şimdi ikinci adımımız spinler kısmı. Şimdi benim zaten e, ayarladım. Ben sadece size ne çıkarmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi bilindiği üzere Kakashi beş ana elementi de kullanabilen ve bu beş elementte de yetenekli bir ninja. O yüzden bana kalırsa e, en uygun family Monkey gibi geliyor bana Kakashi için. Tabi sizin de farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Element e, ağırlıklı olarak e, Kakashi'nin zaten Kakashi'deki ana element Lightning, yıldırım. Onun haricinde en çok kullandığı e, element ise toprak. Bu sebeple ben ikisini daha uygun gördüm. Tabi klan kısmında da kesinlikle Intangible e, Sharingan'ını, yani Obito ve Kakashi'nin ortak kullandığı Sharingan'ı çıkartmak gerekiyor. Şimdi yeteneklere gelecek olursak öncelikle Sharingan'ımızı tek tek açıyoruz. Tabi e, oyun içerisinden e, Zabuza'nın maskesini de düşürürseniz çok çok daha tatlı olabilir. Şimdi ben yetenek ağacı olarak e, bir tane toprak, e, iki tane yıldırım, geri kalanını da Sharingan olacak şekilde dizdim. Şimdi nedeni şu. Z'ye bastığımız zaman, Z'ye koyduğumuz skill'i kullandığımız zaman size çok kısa sürede bir dokunulmazlık veriyor. Yani Kamui evrenine hemen gidip gelmeyi sağlıyor. elli saniye bir cooldown'u var. Şimdi X skill'ini gösteriyorum. X skill'i direkt karşınızdaki rakip ile birlikte sizi Kamui'ye götürüyor. Bu en sevdiğim skill'lerden birisi. Arkadaşı geri götürelim bu arada. Ee, arkadaş orada kaldı galiba. Neyse. Kakashi'nin en bilindik yeteneklerinden birisi bu. Ne kadar basılı tutarsam o kadar bu duvar durmaya devam eder. Bıraktığımda ise gider. Ee, Sharingan'ın son özelliklerinden birisi Kamui Raikiri. Basıyorum.
Böyle bir Kamui Raikiri yapıyor. Şimdi onun haricinde Lightning'de kullandığını en çok bildiğimiz yeteneklerinden birisi Yıldırım Kurdu. Ve tabii ki kendi ürettiği bir yetenek var. O da Chidori. Yani bana kalırsa Kakashi line-up güzel mi? Ee, çok iyi iyi diyemem. Fakat e, oynanır mı? Keyif için oynanılabilir. Gayet tatlı. Ee, ki Kamui skill'i, mesela Kamui'ye geri gideyim. O arkadaş hala orada mı ya? Dolanıyor mu burada acaba? Yok, gitmiş o, sıfırlamış karakterini. Bu arada on saniyede bir buraya girip çıkabiliyorsunuz. Şu şekilde geri dönüyoruz. Bence gayet güzel. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.